Bursa'da kimsesi olmadığı tahmin edilen adamın hali yürekleri burktu. Rahatsızlanıp hastaneye kaldırılan adam tedavisinin ardından hastaneden ayrıldı. Bir otobüs durağına sığınan talihsiz adam tekrar rahatsızlanınca yüz on iki polis ve zabıta ekipleri onun için seferber oldu. Edinilen bilgilere göre Bursa'dan İnegöl'e otobüsle gelen İsmail G. aniden rahatsızlanınca sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Burada yapılan tedavinin ardından hastaneden ayrılan İsmail G. kimsesi olduğu için bir otobüs durağına sığındı.
Diyeceğiz ki acile bırakıyoruz, sonra taburcu oluyor ya haliyle. Gittiği yer belli fakat.
Yoldan geçen vatandaşlar durakta yatan şahsı görünce durumu yüz on iki ve polis ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine gelen ekipler şahısla yaptıkları görüşmede gidecek bir yeri olmadığı yardımcı olmalarını istedi.
Kapalı.
Buraya niye geldin de oraya gitmedin?
Otobüsle geldim.
Niye geldin? Niye oraya gitmedin?
Buradaki hastaneye tavsiye ettiler.
Orada hastaneler vardı. Niye oraya gitmedin de buraya geldin diyor arkadaş.
Buraya tavsiye ettiler. Doktor varmış burada.
yüz on iki ekipleri şahsın gün içerisinde birkaç kez hastaneye götürdüklerini ve tedavisinin ardından ayrıldığını belirledi. Herkesin seferber olduğu İsmail G. yine dengesini kaybederek yere düştü. Fenalaşan şahıs için tekrar olay yerine sağlık ekipleri çağrıldı.
Şimdi parayı cebine koy bakayım. Tamam.
Ekipler şahsı hastaneye götürerek tedavi altına aldı. Burada yapılan tedavisinin ardından İsmail G. ekipler tarafından Bursa'ya götürüldü.
Misin?
Ha,
Gel. Serum takılmayacak sana yani. Boşuna serum takılacağını sanmıyorum.